Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Değerli kardeşlerim, kul acele edip benim duam kabul edilmedi demediği sürece muhakkak Allah onun duasına icabet eder diye Resul sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Bu anlatacağım kıssa tamamıyla gerçekleşmiş gerçek bir hikayedir. Mısırlı bir alim, kendisi ben Mekke'deyken bir adam bana koşarak geldi ve gelen o adam da Mısırlıydı. Alime, hocam başımdan bir hikaye geçmişti. Bunu size anlatmak istiyorum. Siz de sohbetlerinizde insanlara anlatın ki bundan öğüt alsınlar ve ibret alsınlar diye anlatmak istiyorum. Bunun üzerine o alim onu dinlemek ister. O Mısırlı adam, ben diyor ki bir gün felç hastalığına yakalanmıştım ve yatalak oldum. Ve bunun üzerine yıllar geçti. Bir gün televizyon izlerken televizyonda Kabe'yi gördüm. Çocuklarıma beni Kabe'ye götürün dedim. Çocukları da ey babacığımız, seni bu şekilde götürmemiz mümkün değil. Sen yatalaksın, nasıl götürebiliriz ki? Bunun üzerine ne olursa olsun benim için gerekirse özel uçak tutun, beni Kabe'ye götürün der. Bu isteği üzerine çocukları da onu Kabe'ye götürürler. Kabe'nin avlusuna onu bırakırlar. Babaları tamam, beni terk edin ve buradan gidebilirsiniz. Ben Rabbime dua edeceğim diye onlara gitmesini söyler. Bu adam ellerini açıp ey Rabbim, ya beni burada yürütürsün ya da burada beni vefat ettirirsin. Ey Rabbim, beni ya burada yürütürsün ya da vefat ettirirsin diye burada canımı al diye dua eder. Yaklaşık bir buçuk saat, iki saat dua ettim. Ve ağlayarak ve bunun üzerine şiddetli bir baş ağrısı bende oluştu. Şiddetli baş ağrısı oluştuktan sonra bir an uykum geldi der. Ve uykuya daldım. Uykuya daldıktan sonra bir adam gelir. Bana sesli bir şekilde kalk ve yürü, kalk ve yürü dedi. Ve bunun üzerine birden kalktım ve yürümeye başladım diyor. Hastalığımı unutmuştum. Ve Rabbim Subhanahu ve Teala benim duama icabet etti der. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve izâ sa'aleke ibâdî anni fe inni karîb. Ucibid da'vetid da'i izâ da'an. Kullarım sana beni sorarlarsa ben onlara çok yakınım, bana dua edenin duasına icabet ederim diye buyurmuştur. Ey Rabbim, bizleri duası kabul edilen kimselerden kıl. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ve canlarımızı ancak ve ancak Müslümanlar olarak al. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.